Sürüyor ve önümüzdeki yıl 90. yıl dönümünü kutlayacağız.
Turkin ja Suomen historia on aika vahva. Osmanihallitus tunnusti Suomen itsenäisen Suomen vuonna 1917 itsenäistyneen Suomen ja seuraavana vuonna 24 allekirjoitettiin ystävyyssopimus, jota ensi vuonna juhlistamme 90-vuotisjuhlilla.
Bu sabah Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştük. Ardından Parlamento Başkanı ile verimli görüşmeler yaptık. Daha sonra da Büyükşehir Belediye Başkanı'nın güzel bir ikramı olduğu yemeğe katıldık ve o yemekten sonra da biliyorsunuz yaklaşık 350 civarı iş adamının katılmış olduğu ekonomik işbirliği toplantısına mevkidaşım Katainen'le birlikte iştirak ettik.
Tänä aamuna tapasin tasavallan presidentin. Hänen kanssa käytiin neuvotteluja, jonka jälkeen siirryimme eduskunnan puhemiehen vastaanotolle, jossa käytiin hyvin keskustelut. Jälkeen siirryimme kaupungin talolla kaupungin pormestarin antamalla lounaalle, maukkaalle lounaalle. Ja sen jälkeen menimme työfoorumiin, jossa oli noin 350 osallistujaa.
Ve bu toplantı öncesinde gerek Ekonomi Bakanımız Sayın Çağlayan, gerekse Finlandiya Avrupa İşleri ve Dış Ticaret Başkanı Sayın Stubb, bunların himayelerinde bir dar çerçeve öngörü yapıldı.
Ennen tätä Turkin talousministeri Çağlayan ja Suomen ulkomaankauppaministeri Stubb olivat ja tekivät töitä.
Ondan sonra da iş forumunda bir arada olduk.
Ja tämän jälkeen olimme yhdessä siellä työfoorumissa.
Bildiğiniz gibi 196 iş adamımızla buradayız.
Kuten tiedätte, olemme täällä 196 liikemiehen voimin.
Bu ziyarete ne kadar önem verdiğimizin en güzel ifadesidir.
Tämä on todiste siitä, että kuinka paljon me aikaa.
Tabii şunu da memnuniyetle ifade etmek isterim ki geçtiğimiz yıl Finlandiya'dan ülkemize gelen Türk sayısı 200 bin.
Samalla haluaisin todeta, että Suomesta Turkkiin suuntautuva matkustajamäärä on ollut noin 200 000.
Tabii bu rakamın daha da artmasını bekleriz.
Totta kai odotamme lisää.
Ve bu anlamda güzel de ev sahipliği yaparız.
Tässä yhteydessä haluaisin sanoa, että me olemme hyviä vieraanvaraisia.
Bu noktada Türkiye'nin sadece tatil amaçlı değil, kültür ve turizmi gibi alanlarda da derece cazip imkanlar sunan bir ülke olduğunu etmek istiyorum.
Haluaisin todeta samalla sitä, että Turkki ei ole pelkästään lomailukohde, vaan terveys- ja kulttuurialallakin on Turkki vierailun arvoinen.
Tabii değerli dostum Jyrki aynı zamanda bölgesel konular,
Hyvä ystäväni Jyrkin kanssa olemme käyneet keskusteluja myös alueellisista ongelmista.
gerek Suriye'deki gelişmeler,
Syyrian tapahtumat,
İran'daki gelişmeler,
Iranin tapahtumat.
bütün bunları değerlendirme imkanı oldu.
Meillä oli tilaisuus keskustella näistä.
Çünkü Türkiye özellikle Suriye konusunda 910 kilometre sınırı olan bir ülke.
Kuten tiedätte, Turkki jakaa rajan 910 kilometrin rajan Syyrian kanssa.
Şu anda 600 bin sığınmacı bizim ülkemizde.
Tällä hetkellä 600 pakolaista on meidän maassa.
200 binini çadır ve konteyner kentlerde misafir ediyoruz.
Näistä 200 000 asuu teltoissa ja vaunuissa.
400 bini de değişik vilayetlerde, evlerde şu anda misafir oluyorlar.
400 000 asuu erilaisissa kaupungeissa, yksityisissä taloissa.
Bu konuda şu ana kadar yaptığımız harcama 2 milyar doları bulmuştur.
Tässä yhteydessä voisin mainita, että meidän kulumme on ylittänyt 2 miljardia.
Dünyanın bize desteği ise 135 milyon dolardır.
Maailman antama tuki on vain 135 000
Bunun 50 milyon doları Suudi Arabistan'dandır.
miljoonaa. 50 miljoonaa on Saudi-Arabiasta.
Yaklaşık 25 milyon doları Birleşmiş Milletler'den.
Lähes 20 5 miljoonaa Yhdistyneistä,
Kalanı değişik ülkelerde.
loput eri maista.
Ve bütün bunlara rağmen biz açık kapı politikasıyla oradan bize sığınacak olanlara yine elimizden gelen desteği insani görevimiz olarak kabul ediyoruz. Vermeye devam edeceğiz.
Me olemme pitänyt tätä työtä tehtävänä, humanitaarisena tehtävänä ja pidämme avoimet ovet politiikkaa pakolaisia kohtaan.
Tabii ben bu vesileyle Finlandiya'nın gerçekten Avrupa Birliği sürecinde bize verdiği desteğe teşekkürlerimi tekrar ifade etmek istiyorum.
Nyt haluaisin kiittää Suomea siitä, että on tukenut meitä Euroopan unionin jäsenyysasiassa.
Bildiğiniz gibi 22. fasıl resmen artık görüşmelere açıldı.
Kuten tiedätte, että 22. neuvotteluluku on avattu neuvotteluille.
Şimdi yoğun bir şekilde 23 ve 24. fasıl açılması en önemli gayretimiz olacaktır.
Nyt tehokkaasti yritämme avata neuvotteluluvut 23 ja 24.
Ben Finlandiya bu dönemde de gereken desteği vereceğinden şüphe etmiyorum.
Minulle ei ole epäilystäkään, ettemmekö saisi Suomen tukea näillä pyrkimyksillä.
Bu vesileyle çok çok teşekkür ediyorum.
Haluaisin kiittää vielä kerran.
Sitten on kysymysten vuoro. Pyydän, että se toimittaja kysymyksen nousee ylös, esittelee itsensä mikrofonia, joka hänelle ojennetaan.
Şimdi sıra sorularda. Soru soran kişinin kendini tanıtmasını ve mikrofon kullanmasını istiyor.
Ensimmäinen kysymys Anne Sjöholm, MTV3.
Anlaşıyorum MTV3.
I would have a question for both prime ministers. Why would it be so important to get Turkey inside the European Union? And when do you think that this will happen? The biggest obstacle for the membership at the moment?
Her iki da sormak istiyorum bu soruyu. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olması, girmesi neden önemli ve bu ne zaman olabilir ve bu sürecin önündeki engeller nasıl aşılabilir?
Jos EU:n puolelta vastaisin ensin.
Avrupa Birliği tarafından cevap vermek isterim.
Turkki on poliittisesti merkittävä maa ja näin ollen strateginen partneri nykyiselle EU:lle.
Türkiye çok önemli bir ülke ve Avrupa Birliği ortağıdır.
Turkki on iso talousalue ja näin ollen houkutteleva osa Eurooppaa.
Türkiye büyük bir ekonomi bölgesidir. Bu nedenle Avrupa Türkiye ile ilgilenmektedir.
Kun pystymme jakamaan saman arvopohjan, niin on luontevaa, että pystyisimme olemaan jonakin päivänä samassa unionissa.
Aynı değerleri paylaştığımız için bunun doğal sonucu olarak aynı birliğin üyesi olmamız gerekir.
Mä olen vakuuttunut siitä, että tämä vakauttaisi myös turvallisuustilannetta.
Şundan eminim ki aynı zamanda açısından da stabilize edici Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi.
Tämä prosessi on hyvin haastava.
Bu süreç çok
Ensinnäkin siitä syystä, että Turkki ja EU ovat sopineet yhteiskunnan modernisoimisesta, ja se vie aina
önce Türkiye ve Avrupa Birliği modernleşme konusunda uzlaşmıştı. Bu modernleşme süreci her uzun bir süreçtir bildiğiniz gibi.
Tällöin puhutaan muun muassa talouden modernisoimista, mutta monesta muustakin yhteiskunnan alasta.
Modernleşmesinden bahsedildiği gibi diğer alanlardaki modernleşmeden bahsedildi.
Pitää muistaa se, että EU ei ole vain vapaakauppa-alue,
Şunu unutmamak lazım ki Avrupa Birliği sadece serbest ticaret bölgesi değildir.
vaan EU on yhteisö. Ja tätä ei voi liikaa korostaa. Meillä on nykyisessä EU:ssa toisinaan vaikeuksia muistaa sitä, että EU on arvoyhteisö, jossa oikeusvaltioperiaate, kansalaisvapaudet ja markkinatalous <clears throat> muodostavat kokonaisuuden.
Avrupa Birliği değerler bütünüdür. Avrupa Birliği değerler bütünü olmasında en önemli faktörler hukuk, insan hakları ve serbest ticaretin olmasıdır.
Toinen näkökulma prosessiin on, että kaikkia neuvottelulukuja ei ole päästy aukaisemaan takia, että on useita maita, jotka ovat estäneet niiden aukaisemisen, eli että EUn puolelta neuvottelut eivät ole kaikissa asioissa edenneet. Eli tämä on poliittinen, EUn puolelta poliittinen.
Bir başka bakış açısıyla Türkiye'nin bütün müzakere fasılları açamamış olabilir. Avrupa Birliği'nden kaynaklanan bir sorun olabilir.
Eli summattuna voisi sanoa, EU-jäsenyys <clears throat> on erittäin haastava hanke. Me olemme erittäin iloisia, että Turkki on edennyt niin vahvasti ja olemme erittäin iloisia, että neuvottelut ovat jälleen lähteneet liikkeelle yhden kappaleen osalta.
Avrupa Birliği üyeliği zor bir süreç. Her şeyden önce yeniden başlayan bu müzakere sürecinden dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben tabii olaya biraz da istiyorum. Biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin geçmişi aslında bir demir çelik birliği olarak başladı.
Thank you very much for the question. I want to answer this question in the following way. As you know, the European started the Community for Iron and Steel.
Daha sonra alan biraz daha genişledi. Avrupa Ekonomik oldu.
And the idea was broadened, as it were, and became the European Economic Community.
Ardından Avrupa Topluluğu, Avrupa Birliği haline geldi.
And then it became the European Union.
Yani olay ekonomik olarak başlamışken en son geldiği nokta siyasi, sosyal birçok alanı kapsayan bir birlik haline dönüşmüştür.
In other words, although it initiated from an economic sphere, what transpired in the European Union also has a political and a social element to it.
Türkiye buraya girme noktasındaki teşebbüsünü 50 yıl önce yapmış.
The first initiative or attempt to become a part of this community 50 years ago.
Burada tabii İngiltere hangi düşünceyle girmeyi arzu ettiyse, Fransa hangi düşünceyle girmeyi arzu ettiyse, Almanya hangi düşünceyle arzu ettiyse, tüm Baltık hangi düşünceyle buraya girmeyi arzu ettiyse, Türkiye o düşünceyle Avrupa Birliği içerisinde yer almayı arzu etmiştir.
And in this effort, Turkey was motivated with the same thinking, which also motivated countries like United Kingdom or France or Germany, Baltic states, to become a part of the Union.
Okey?
Seuraava kysymys menee turkkilaiselle medialle Umut Yertutan, Fox TV.
Bir sonraki soru.
Please use the microphone here.
Umut Yertutan, Fox TV. Geçtiğimiz günlerde demokratikleşme paketini açıkladınız. Çözüm süreci de bir yandan devam ediyor. Paketin hem çözüm sürecinin hem bundan sonra açılacak hem de Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğine etkisi size göre nasıl olur? Müsaade ederseniz ikinci sorum da iç politikaya ilişkin. Mustafa Sarıgül Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Henüz CHP tarafından İstanbul'a aday gösterilmedi ama çok iddialı sözleri var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, Özellikle demokratikleşme ile ilgili biliyorsunuz iki ana başlığı var. Bir, işin yürütme alanına ait olan kısım, idare ile ilgili olan kısım. Bunları zaten süratle uygulamaya bulunuyoruz. İkinci, organı ile ilgili, yani yasal düzenleme gereken süreçtir. Şu anda onun da altyapı çalışmaları bitmek üzere ve bir an önce parlamentoya sevk edeceğiz ve parlamentoda da bunların görüşülmesine başlayacağız. İkinci sorunuza gelince, ikinci sorunuza cevap vermeyi gereksiz buluyorum. Çünkü onu bırakalım da ana muhalefetin genel başkanı söylesin.
There
Daha yeni partinin üyesi olmuş. Evet.
were two questions. The first one, the democratization package, which was recently announced in September, whether this package will be important in terms of further chapters being opened in the accession process to the European Union, and whether it will also have an impact on membership of Turkey to the European Union as a whole. The second question was about domestic politics. Mr. Sarıgül has joined the CHP, the main opposition party, and although he's not been officially named as a candidate at the next elections for Istanbul, he makes some ambitious claims. What is your reaction to that? The Prime Minister's response to the first question. We have, after announcing the democratization package, immediately put in place some of the aspects of this package which only required some executive decisions to be made. With respect to some other parts of the package which require some legislation to be passed from Parliament, the process is underway. We have prepared the infrastructure, the drafts to be passed through Parliament, so that work is ongoing. The response to the second question is that there is no need to respond to the question on my part. It is the leader of the main opposition party himself who should be answering that question.
Kysymys vielä. Tom Kankkonen, Yleisradio, jos voit käyttää ääntäsi. Meillä on mikki hieman kateissa. Aha, mikki tuli sieltä. Ole hyvä.
Ja kysymys.
Kiitos.
Sayın Başbakan, Sayın Başbakan, herhalde Türkçe konuşabilir miyim? Türkiye'de son zamanlarda, özellikle son günlerde artan bir rahatsızlığı var bazı kesimlerde. Yani böyle bir iddia var ki siz ve sizin hükümetiniz insanların özel hayatına daha fazlası müdahale ediyor. Hatta onların hayat tarzına müdahale etmek üzeresiniz. En son örnek bu kız erkek öğrencilerin oturma koşulları, yani özel evde kalmasın, böyle bir şeyler. Bunu niye gerek görüyorsunuz?
Böyle bir müdahale.
Benim söyle
Could we please wait for the translation here? Thank you.
Pardon, pardon. <laughs>
<laughs> Okay, I will ask my question in Turkish if you allow me.
Thank you.
There's some displeasure or unpleasure with respect to some parts of the Turkish society with respect to your more recent words and statements about private lives of people and the way people like to or choose to live their life. It is stated or said by some circles that the government and you are trying to intervene with the private lives of people and their lifestyle. Most recently, your comments about girls and boys living in the same house and so on. So why do you feel the need to focus in this area is the question.
değerli arkadaşımı birileri herhalde özel olarak görevlendirmiş. Öyle anlıyorum.
I
Çünkü
wondered if somebody had asked you or instructed you to ask the question.
<laughs> 11 yıldır başbakanım.
Because I've been prime minister for 11 years,
4,5 yıl belediye başkanlığım var.
and I was mayor for 4.5 years before that.
Biz kimsenin özel hayatına bugüne kadar müdahale etmiş değiliz.
And we have never intervened in anyone's private life to this day.
Eğer birilerinin özel hayatına müdahale etmiş bir iktidar olmuş olsaydık, Türkiye'de iki kişiden bir kişinin oyunu almazdık.
And had we done that, we would not have gotten the vote of 1 out of every 2 people in Turkey.
Bu konuda bizim en büyük teminatımız halkımızdır.
Our greatest assurance in this respect is our people
Ve 3 dönemdir arta arta yükselen bir iktidar olarak şu anda geldiğimiz nokta bunun teminatıdır.
and the fact that we have been, for 3 consecutive terms, increasing our votes.
Ve halkın özel yaşamı, özel hayatı bizim teminatımız altındadır.
And the private lives of our people are under our guarantee.
Meşru hayat vardır, gayrimeşru hayat vardır.
There is legitimate life and illegitimate life,
Bu noktada da tabii ki ülkemizde bizim üzerimize düşen görevler vardır.
and our responsibilities in this framework in our country.
O görevler de yasalarla bellidir.
And those responsibilities are determined by law.
Yasalar bize hangi görevi verirse biz o görevler çerçevesi içerisinde adımlarımızı atarız.
And we implement our responsibility within the framework of what is mandated in law.
Thank you very much for your questions. Could we please ask you stay for a couple of minutes here in this room? Prime Ministers can leave the building. Thank you.